Evet, bugün altı Mart Cumartesi. Yeni normalde ilk gün. İlk sokağa çıkma serbestisi. Ortalık cıvıl cıvıl. Burası Delikli Çınar Meydanı. Bayağı kalabalık insanlar. Şöyle baktığımızda mısır yiyen insanlar. Ortalık kalabalık. Sosyal mesafe yok. Şurada şöyle alalım ya. Heh. Şuradan baktığımızda ortalığın ne kadar kalabalık olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Sosyal mesafenin hiçe sayıldığı bir durum. Evet, bir de bu açıdan Merkez Bankası'nın önü çok aşırı bir kalabalık. Evet, kalabalığı görüyorsunuz. Çok aşırı bir kalabalık var. İnsanlar çok kalabalık. Park dolu. Şu ileride bir park var. Sokakta yürüyen insanları görüyorsunuz. Sonrası için artık nasıl olacak bilmiyorum yani. Evet. Pandemiden önceki hali bile bu kadar kalabalık değildi. Şu karşı kaldırımdaki kalabalık insan topluluğuna bakın. Tabii yeni normalde şarkı da devam ediyor. Görüyorsunuz yani.
Gel çök.
İşte sosyal mesafe sıfır. Evet, merkezde trafikte yoğun. Araçlar bayağı geçiyor. Burada ışıklarda bekleyen araçlar var. Bayağı kalabalık. Horoz heykelinde fotoğraf çekilenler. Evet, otobüs durağındaki kalabalığı görüyoruz.
Ben de Sezer abimi söylüyorum sandım.
Mısırcının önünde insanlar. Evet, kafenin önü kalabalığı görüyorsunuz. Boş masa yok.
Baloncu amca. Müzikçi ve müzikte oynayanlar. Müzik çalanlar iki oldu. Elfida. Kalabalık insanları görüyorsunuz. Evet, Çınar'dan son görüntülerimiz. Kalabalık bu saat itibariyle bitmemiş. Çok aşırı bir kalabalık var. İnsanlar kaç aylardan beri çıkmadığı dışarıyı özlemiş belli. Kalabalığı görüyorsunuz. Şimdilik Denizli'den aktaracaklarımız bu kadar.